Samsun'dan Antalya'ya, Edirne'den Ardahan'a, yüreğinde Anadolu, Kılıçdaroğlu. Yerelden genele, halkımızla el ele, yürüyor iktidara Kılıçdaroğlu. İktidarın yolu Kılıçdaroğlu. Hak, hukuk, adalet ruhunda.
Evet, hak, hukuk, adalet. Hepinize en içten sevgilerimi, saygılarımı sunuyorum. Kocaeli'nin benim hayatımda özel bir yeri var. Çünkü evlendiğimde düğünümü burada yapmıştım. Kocaeli'de olmaktan son derece mutluyum. Bir sanayi kenti, bir üniversite kenti, aydınların kenti, Anadolu'ya kucak açan bir kent aynı zamanda. seksen bir ilden vatandaşlarımızın gelip mücadele ettikleri, alın teri döktükleri güzel bir kent. Bu güzel kenti büyütmemiz gerekiyor. Bu güzel kentte hiçbir çocuğun yatağa aç girmediği bir atmosferi yaratmak gerekiyor. Bu güzel kentte gençlerin kentin sokaklarında özgürce gezmeleri gerekiyor. Bu güzel kentte bütün annelerin evde mutlu olması gerekiyor. Çocuklarını okula gönderirken huzur içinde göndermeleri gerekiyor. Bunun için beraber mücadele edeceğiz ve bunun için bir değişime ihtiyacımız var. Bir değişime ihtiyacımız var. Bir değişime ihtiyacımız var. Bir değişime. Ve bu değişimin adresi adalettir, haktır ve hukuktur. Adaleti, hakkı ve hukuku savunmak için yola çıktık ve bunu yapacağız. Kocaeli'nde de, bütün Türkiye'de de bunu yapacağız. Göreceksiniz, bütün Türkiye'de de yapacağız. Gençler, gençler, dersime iyi çalıştım. Buraya gelirken baktım, notlarıma baktım ve dersime iyi çalıştım. Kocaeli'nde ilk kez sandığa gidip oy kullanacak olan gençlerin sayısı yüz on yedi bin beş yüz on kişi. yüz on yedi bin beş yüz gence sesleniyorum. Eğer sizler peki demokrasi istiyor musunuz? Hakkı, hukuku ve adaleti istiyor musunuz? Bir tweet attım diye başıma bela gelir diye bir endişe duymamak istiyor musunuz?
O zaman şundan emin olun. Sizin hayalleriniz Bay Kemal'in hedefi olacak. Bunu sakın unutmayın. Bunu sakın unutmayın. Sizlerin için, sizler için ne gerekiyorsa yapılacak. Bakın değerli arkadaşlarım, saygıdeğer Kocaeliler, evde huzur varsa apartmanda huzur vardır. Apartmanda huzur varsa mahallede huzur vardır. Mahallede huzur varsa o kentte huzur vardır. Hiç kimse unutmasın. Bir çocuğumuz açsa seksen beş milyonumuz açız. Bir çocuğumuz eğer soğukta kaldıysa doğalgaz parasını ödemedi diye hepimiz soğukta kaldık demektir. Parasını ödeyemedi diye elektriği kesildiyse aslında hepimizin elektriği kesildi demektir. O nedenle yeni bir atmosfere ve yeni bir değişime ihtiyacımız var. Size söz vereceğim. Sözüm söz. Sözüm söz. Cumhuriyet, Cumhuriyeti yeniden inşa ettiğimizde göreceksiniz. Hiçbir çocuğun yatağa aç girmediği, hiç kimsenin karanlıkta kalmadığı, hiçbir fakirin fukaranın elektriğinin, suyunun, doğalgazının kesilmediği bir Türkiye inşa edeceğim. Bunun sözünü veriyorum. Emekli kardeşlerim, size de söyleyeyim. Tam iki bin on beşten bu yana emeklilere iki maaş ikramiye verin. Kurban Bayramı'nda, Ramazan Bayramı'nda ve asgari ücret kadar verin dedim. iki bin on beşten bu yana itiraz ettiler. Vay efendim, parayı nereden bulacaksın diye. Israr ettim. Parayı da gösterdim. Sonra biner lira verdiler. Sonra seçimler yaklaştı. Biraz artırdılar. Ben onu kabul etmiyorum. Emekliye en az Ramazan Bayramı'nda, Kurban Bayramı'nda en az asgari ücret kadar ikramiye vereceksin dedim. Vermezsen kabul etmem. Vermedi. Şimdi bütün emekli kardeşlerime sesleniyorum. Önümüzde Kurban Bayramı var. Bankaya gidip Kurban Bayramı ikramiyesini almak için, on beş bin lirayı almak için hazır mısınız? Hazır mısınız? Hazır mısınız? O zaman değişime de hazır mısınız? Değişime, dönüşüme hazır mısınız? Haktan yana, hukuktan yana, adaletten yana bir iktidarı getirmeye hazır mısınız? Gideceksiniz bankaya Kurban Bayramı'nda on beş bin lira parayı Bay Kemal'in yatırdığını göreceksiniz. Alacaksınız, ananızın ak sütü kadar kullanacaksınız o parayı.
Şimdi ben bunu söylüyorum ya, gene koro halinde bağlıyorlar. Bay efendim parayı nereden bulacaksın? Para yok diyorlar. Beyefendi sen kamu özel işbirliği projelerinde dolar garantili veriyorsun. Avro garantisi veriyorsun. Yabancı ülkelerdeki enflasyonu da bizim sırtımıza yıkıyorsun. Onlara milyar dolarları verirken para var. Emekliye gelince para yok. Para var efendim, para var. Para var. Parayı kim verirler, nereye harcanacağını siyasi tercih. Ben halktan yanayım. Halk için çalışıyorum. Vatandaş için çalışıyorum. Beşli çetelere para var, halka para yok. Bay Kemal'in iktidarında da beşli çetelere para yok, halka para var. Siz kazanacaksınız. Siz kazanacaksınız. Bakın emekli üzerinde niye duruyorum? Burada Seka fabrikası vardı değil mi? Orada binlerce insan çalıştı. Alın teri döktü. Kendi primini ödedi. Zamanı geldi, emekli oldu. Emekli ne demektir? Aylığını alır, rahat geçinir. Yaz mütevazi bir yaz tatilini geçirir. Yaz tatiline gider. Dolayısıyla huzur içinde torunlarını sever. Onlar el öpmeye geldiğinde de bayram harçlıklarını verir. Ya şimdi emekli perişan oldu. Memlekette vatandaşı kuru soğana muhtaç ettiler. Allah aşkına hiç aklınıza gelir miydi ya? Soğanı almakta zorluk çekeceğiz diye. Soğanı almaktan. Gençler diyorlar ki sana söz, Kocaeli'ye de bahar gelecek. Sadece Kocaeli'ye değil, Türkiye'ye baharı sizler getireceksiniz. Hiç endişe etmeyin. Değerli arkadaşlarım, şehir hastaneleri açtılar. Merkezdeki hastaneleri kapattılar. Ve sizler hastaneye gidemiyorsunuz, uzak bir yerdeki hastaneye gitmek zorunda kalıyorsunuz. Size söz, Bay Kemal sözü, o hastaneler yeniden açılacak. Az kaldı. O hastaneleri yeniden açacak. Niçin onlara söz vermişler? Dolar garantisi söz vermişler. Gitsinler hastalar oraya, oralarda kullanılsın diye. Bir sorun mu var orada? Ambulans. Evet, bir ambulans sağlık görevlileri oraya bakarsa. Dolayısıyla hiç meraklanmayın. Kul hakkı yemek en büyük günahtır. Kul hakkı yiyenin burnundan fitil fitil getireceğim. Emin olun. Emin olun. Emin olun. Efendim şehir hastanelerini çözeceğiz ama Özel eğitim ve rehabilitasyon merkezindeki merkezlerinde çalışan öğretmen kardeşlerim var. Onların da sorunları var. Ne olursun dile getir diyorlar. Fazla kalmadı. yirmi yirmi beş gün sonra her şey çözülecek. Oralarda çalışan öğretmen kardeşlerim de rahat edecek. Onlar da kamuda çalışan öğretmenler kadar en az ücret alacaklar. Onu da sağlayacağız. Ayrıca bir şey daha. Bütün köy okullarını yeniden açacağız. Cumhuriyet'in yüzüncü yılında yüz bin öğretmeni ata, öğretmenin atamasını yapacağız. Bundan da emin olun. Köyler öğretmensiz kaldı. Niçin? Çocuğunu okutmak isteyen köyü boşaltıp şehre geliyor, merkeze geliyor. Oysa kırsalda çalışmak lazım, üretmek lazım, kazanmak lazım. Bu konuda da söz verdim, kırsalda çalışan bütün gençlere ve kadınlara sizin sosyal güvenlik primlerinizi devlet olarak biz ödeyeceğiz. Siz çalışın, siz üretin, siz kazanın, siz alın teri dökün, sizin sosyal güvenlik primlerinizi de devlet olarak biz ödeyeceğiz. Böylece kırsalda çalışan kadın emeklilik hakkına kavuşmuş olacak. Bunu da bilmenizi isterim. Bunu da gittiğiniz her yerde kırsalda kadınlara özellikle anlatmanızı isterim. Kadınlar sahipsiz kalmasın. Devlet kadınların bir numaralı güvencesi olmak zorundadır. Kadını yalnız bırakmayacağız. Kadın, kadın bütün sıkıntıları çeken, evde bütün sıkıntıları çeken, acıları çeken kadındır. Annemden bilirim, baba biraz mesafelidir. Evde biz harçlık isterken annemize söylerdik. Annemiz de babamıza söylerdi ve harçlığı öyle alırdık. Dolayısıyla babaya ulaşmak biraz zor ama anne can dostumuz, bütün dertlerimizi annelere anlatırız. Annelerin eli öpülür ve sevgili peygamberimizin dediği gibi cennet anaların ayakları altındadır. Bütün anaların, bütün annelerin ellerinden öpüyorum. Bunu bilmenizi isterim. Ve her evde annenin huzur içinde çocuğunu okula göndermesini isterim. Ben öyle tablolarla karşılaştım ki çocuğunu okula gönderirken ekmeğin arasına salça sürüp beslenme çantasına koyan anneleri biliyorum. Dolayısıyla Allah nasip eder, sizlerin sayesinde iktidara geldiğimizde göreceksiniz. Bu beslenme işini de bitireceğim. Çocuk okula gidecek. Okulda diğer arkadaşlarıyla beraber suyunu, sütünü, yemeğini orada yiyecek. Hiç kimse herhangi bir bedel ödemeyecek. Çocuk beslenecek, karnı tok eve gelecek. Dolayısıyla, dolayısıyla beslenme çantasına ne koyayım? Acaba bugün bir şey var mı diye bir dert olmayacak. Eğer bir devlet kendi evladına bakamıyorsa o devlet sosyal devlet değildir. Sosyal devlet fakirin fukaranın yanında duran devlettir.
Beslenme çantası değil, okulda çocuklar arkadaşlarıyla beraber güle oynaya yemeklerini yemeli, eğlenmeli, koşmalı, eve de huzur içinde dönebilmeliler. Şehit ailelerine Ö T V'siz araç, ona, onlara da sözüm var. Şehit aileleri var, onlara birer araç alıyorlarsa Ö T V almayacağız. Dolayısıyla o ailelerde devletin, sosyal devletin yararını görmüş olacaklar. Aracı olan var mı? Araç muayene istasyonlarına gidiyor musunuz? Dünyanın zammını yaptılar. Allah aşkına. Özelleştirdiler, bu hale getirdiler. Onu da alacağım. Hiç meraklanmayın. Onu da alacağım. Onu da alacağım. Kimsenin hakkını kimseye yedirmeyeceğim. Bir şey daha söyleyeyim, sözlerimi bitireyim. Hava biraz çünkü atmosfer malum biraz serin. Şunu ifade edeyim. Savunma sanayi. Savunma sanayi bir devlet politikasıdır ve savunma sanayi bir milli politikadır. Gazi Mustafa Kemal savunma sanayini kurmak için Kırıkkale'de küçük bir köyde entegre savunma sanayini bin dokuz yüz otuzlarda kurdu. Kırıkkale bu açıdan büyük bir merkezdir. Daha sonra rahmetli Ecevit, sonra rahmetli Özal döneminde savunma sanayi fonu kuruldu. Havelsanlar, Roketsanlar o dönemde yapıldı. Ve bunların her birisi bizim iftihar ettiğimiz değerli kurumlar. Bugün İHA'lar yapılıyor, SİHA'lar yapılıyor. Hiçbir itirazımız yok. Bunların daha fazla gelişmesi lazım. Ama bir sözüm var bu millete. Bir sözüm var. Atatürk Havalimanı'nı ne hale getirdiler? Atatürk Havalimanı'nı Atatürk Uzay Merkezi Çalışmaları Merkezi yapacağız. Amerika'da çalışan iki Türk'ümüz var. İki Türk. Amerika'da. Uzay sanayi konusunda Elon Musk'tan sonra en büyük firma. En büyük firma. Bunlarla oturdum. Bunlarla konuştum. Siz Türkiye'de uzay sanayinin gelişmesi için kuracağımız bir merkezde gelip burada yardım yapabilir misiniz? İş yeri açabilir misiniz? Söz verdiler açacağız diye. Bunu, bunu konuştum, bunu ifade ettim. Arkadan bugün NASA'da çalışan bir Türk gene telefon etti Amerika'dan. Eğer siz bunu yaparsanız ben de NASA'dan ayrılacağım ve geleceğim o uzay merkezinde çalışacağım diye.
Bizim hayallerimize onlar yetişemezler. Bizim hayallerimize. Yeşilköy'ü aldılar, ne hale getirdiler. Yeşilköy bizim tarihimize çok önemlidir. Tayyare Okulu'nun kurulduğu, hava kuvvetlerinin temellerinin atıldığı bir yerdir. Mustafa Kemal'in hedefi sadece uçak değil, uzay da aynı zamanda. Ne var oralarda? Nasıl gideceğiz oralara diye. Dediğim gibi her şeyi yapacağız ama bunları devlet yapacak. Bir daha söylüyorum, devlet yapacak. Özel sektörü yaptığında hisseyi tuttu, Fransızlara sattı diyelim. Almanlara sattı. Fabrika kimin olacak? Onların olacak. Devletin olacak. Türk Silahlı Kuvvetleri'nin olacak. Ve devlet bu alanı boş bırakmayacak. O konuda herkese sözüm var. Bugün, bugün az önce saydım Aselsan'ı, Havelsan'ı, Roketsan'ı, bunların tamamı sermaye olarak devletin elindedir ve devlet buraları özel olarak korur. Biz de aynı şekilde buraları koruyacağız. Diyorlar ya efendim gelince İHA'ları, SİHA'ları yok edecekler. Yok öyle bir şey. Niye yok edelim? Akıl var, mantık var. Kim daha çok çalışırsa her türlü desteği vereceğiz. Kim daha fazla üretirse her türlü desteği vereceğiz. Savunma sanayi milli bir meseledir. Bir parti meselesi değildir. Milli meselenin sağcısı, solcusu, ortacısı olmaz. Milli mesele önemli bir meseledir. Bir şey daha söyleyeyim. Bazen bizi suçluyorlar. Gidiyorlar başka partilerin gençlik kolları sahte broşürler basarak C H P ile ilgili bir sürü yalanlar söylüyorlar. Öyle diyeyim, daha yumuşak bir ifade. Yalanlar söylüyorlar. Sevgili Kocaeliler, terör bir insanlık suçudur. Kimden gelirse gelsin, nereden gelirse gelsin, aklı başında olan herkes teröre karşı onurlu duruşunu göstermek zorundadır. Açık ve net. İki, bizim iki kırmızı çizgimiz var. Bayrağımız ve vatanımız. İki kırmızı çizgimiz. Bayrağımız ve vatanımız. Onun dışında kimsenin kimliğiyle uğraşmayız. Herkes anne babasıyla iftihar eder. Ben anne babamı seçme hakkına sahip değilim ki. Ama annemle babamla gurur duyarım. Hiç kimsenin kimliği, hiç kimsenin inancı, hiç kimsenin yaşam tarzı siyasete konu olmaz. Siyaset nedir? Vatandaş memnun mudur, değil midir? Vatandaşın işi var mıdır, gücü var mıdır? Üniversitede bitirdi oğlu kızı, bunlar iş buldu mu bulmadı mı? Gençlerimiz bakın umutsuz. Geleceği yurt dışında arıyor. Acaba girersem biraz para kazanabilir miyim? Orada iş bulabilirim diyor. Neden biliyor musunuz? Bunu da araştırdım.
Onlar araştırmazlar ama ben araştırırım. Gençler bugün Türkiye'de asgari ücretle iş bulsalar dahi, sigortalı bir iş bulsalar dahi ne araba sahibi olabilirler ne ev sahibi olabilirler. Ev fiyatları yüzde üç yüz, yüzde dört yüz, yüzde beş yüz arttı. Evleri parası olan yabancılara veriyorlar, bir de vatandaşlık veriyorlar. Söz verdim, hiçbir yabancıya ev satılmayacak kardeşim. Hiçbir yabancıya verilmeyecek. Çok net, çok net. Dolayısıyla, dolayısıyla gençler ne ev sahibi ne araba sahibi olabilir bu ücretlerle. Ama diyor Almanya'ya, Fransa'ya, Japonya'ya, Kanada'ya gidersem asgari ücret alsam dahi bir süre sonra arabam, ondan sonra da bir süre sonra evim olabilir diyor. Türkiye'de ne ev ne araba sahibi olmak mümkün değil. O zaman geleceğini yurt dışında arıyor. Onlara sözüm var. Gençler, size sözüm var. Hiç endişe etmeyin. Bu harami düzenini bitireceğim. Haramilerin düzenini. Ben saraylarda asla ve asla oturmayacağım. Gazi Mustafa Kemal'in Çankaya'sı var. Oraya gideceğiz. Oraya gideceğiz. Ve dolayısıyla sizden isteğim. Sizden isteğim. Sandığa giderken elinizi vicdanınıza koyun. Vicdanınızın sesini dinleyin ve ondan sonra oy, oy kullanın. Birileri beşli çetelere çalışırken, uyuşturucu baronlarına çalışırken, birileri ceplerini doldururken, Amerikalarda, İngiltere'lerde dünyalıklarını edinirken, gökdelenler inşa ederken, çiftlikler satın alırken, ha bir sözüm daha var. Buradan kaçırdıkları paraların tamamını son kuruşuna kadar alacağım. Son kuruşuna kadar. Buraya da bir ambulans, sağlık görevlileri şuraya da gelebilirse. Son kuruşuna kadar alacağım. Efendim nereden alacaksın diyorlar. Bay Kemal kimin ne kadar para kaçırdığını, hangi bankaya yatırdığını gayet iyi biliyor. Hiçbir uluslararası mahkeme bir devletin soyulmasına evet demez. Dolayısıyla buradan para çalınıp gitmişse o paraları getireceğim. Kul hakkı yiyenlerle mücadele etmek benim görevim. Ben sizden destek istiyorum. Sadece o, destek istiyorum. Desteği verin, Türkiye'yi değiştirelim. Herkesin huzur içinde yaşadığı bir Türkiye'yi inşa edelim. Bizim Ekrem Başkan'ın güzel bir sözü var. Her şey, her şey, her şey. Arkadakiler duymuyor galiba. Her şey, her şey, her şey.
Emin olun her şey çok güzel olacak. Size baharları getireceğim, huzuru getireceğim, bereketi getireceğim, kardeşliği getireceğim, ayrımcılığı bitireceğim. Beraber yaşayacağız, birlikte yaşayacağız. Komşu komşunun külüne muhtaçtır der, komşuların komşuluk ilişkilerini büyüteceğiz. Başı açığı, başı kapalısı, herkese dost, herkese kardeş ve herkese kucaklaşacağız. Türkiye kamplaşmayacak, Türkiye kucaklaşacak. Bütün hedefimiz daha büyük, daha zengin, daha güzel bir Türkiye. Herkesin aşının, işinin olduğu güzel bir Türkiye. Hepinize en içten sevgiler, saygılar sunuyorum. Sağ olun, var olun, Allah'a emanet olun.
on üçüncü Cumhurbaşkanımız Sayın Kemal Kılıçdaroğlu'na çok teşekkür ediyoruz. Efendim öncelikle buraya Türkiye'nin müstakbel Başbakanı, İYİ Parti Genel Başkanımız Sayın Meral Akşener'i davet ediyorum. Türkiye Büyük Millet Meclisi Başkan Vekili Kocaeli Milletvekilimiz Haydar Akar. Kocaeli Milletvekilimiz Tahsin Tarhan. İzmit Belediye Başkanımız Fatma Kaplan Hürriyet. Genel Başkan Yardımcısı İstanbul Milletvekili Gamze Akkuş İlgezdi. Millet Buluşmalarımızın Koordinatörü Eski Devlet Bakanı Erdoğan Toprak. İYİ Parti Genel Başkan Yardımcılarımız Cihan Paçacı, Ümit Dikbarış, Burak Akburak. Genel Başkan Başdanışmanımız İzmir Milletvekili Tuncay Özkan. Demokrat Parti Genel Başkan Yardımcımız Murat Aydoğdu. Millet İttifakı Kocaeli İl Başkanlarımızı anons ediyorum. Cumhuriyet Halk Partisi İl Başkanı Bülent Sarı. İYİ Parti İl Başkanımız Nusret Acur. Saadet Partisi İl Başkanımız Zafer Mutlu. Gelecek Partisi İl Başkanımız Hasan Arabacı. Deva Partisi İl Başkanımız Semih Taşveren. Demokrat Parti İl Başkanımız Mustafa Nazlıgül.
Sayın Lütfü Türkkan, Kocaeli milletvekillerimizi anons ediyorum. Mühip Kanko, Harun Özgür Yıldız, Hasan Bitmez, Nail Çiler, Serap Çıkar, Tülin Keçeci Güngör, Cuma Karavar, Caner Ardıç, Mehmet Ümit Küçük, Selman Kösalı, Hülya Güreli Yolcubal, Belkıza İlter, İsmet İşeri, Berna Çetin, İYİ Parti milletvekillerimiz Lütfü Türkkan, Şaban Yıldız, Mehmet Kamil Şirin, Pelin Filiz Coştur, Nesli Gökçe Kondu Çağlayan, Ali Paşa Naipoğlu, Abdülkadir Erbağcı, Yüksel Ercan, Özhan Aşkın Öztürk, Hasan Sır, Seda Büyükkara, Güzin Aşkın Alparslan Atalı, Aşkın Özön, Savaş Eminoğlu. Sevgili Kocaeliler, on dört Mayıs'ta ilk turda bitiriyor muyuz? İlk turda bitiriyor muyuz? İlk turda bitiriyor muyuz? Her şey! Her şey! Her şey! Milletvekili adaylarımızı sizlere emanet ediyoruz. Sizleri Allah'a emanet ediyoruz. Hoşça kalın sevgili Kocaeliler. İYİ Parti Genel Başkanımız Sayın Meral Akşener, on üçüncü Cumhurbaşkanımız Sayın Kemal Kılıçdaroğlu, Kocaeli'nin misafirperverliğine çok teşekkür ediyor. Hoşça kalın diyoruz.
Sana sözüm bitmeyecek. Sana sözüne baharlar gelecek.